Merhabalar, yeni bir Almanca dersiyle birlikteyiz. Bu dersimizde Almanca'da prefix dediğimiz ön ek alan fiilleri ele alıyoruz. Örnek cümlelerle açıklıyoruz. 3 tane farklı fiilimiz var. İlki geben fiili, yani vermek. Vermek anlamına geliyor yalnız kullanıldığında. Ama ön eklerle kullanıldığında anlam tamamen değişiyor. Örneğin aufgeben. Evet arkadaşlar, auf ön ekiyle kullanılınca vazgeçmek anlamında veya ab ön ekiyle kullanalım. Abgeben, alınan bir şeyi teslim etmek veya bırakmak anlamında. Bakın, geben fiili ab ile kullanıldığında anlam tamamen değişti. Veya ein ön ekiyle kullanılınca eingeben, bilgi girmek. Özellikle dijital ortamlarda bilgi girme işine eingeben. Örneğin şifremizi falan girerken. Veya übergeben, bu da kusmak anlamında. Veya vergeben, affetmek, ver ön ekiyle kullanıldığında bir şeyi, bir kimseyi affetmek veya zurück ön ekiyle kullanıldığında zurückgeben, geri vermek. Şimdi bunları örnek cümlelerle, günlük hayatta kullanabileceğimiz örnek cümlelerle ele alalım. Geben, vermek demiştik. Könnten Sie mir bitte ein Glas Wasser geben? Könnten Sie mir bitte ein Glas Wasser geben? Bana bir bardak su verebilir misiniz lütfen? Evet, können fiili modal verb idi, ebilmek anlamında, kabiliyetinde olmak. Eğer bunu kibar bir formda, yani Konjunktiv zwei'da kullanırsak könnten olur. Das Glas cam bardak demek, das Wasser su demek. Könnten Sie mir bitte ein Glas Wasser geben? Könnten Sie mir bitte ein Glas Wasser geben? Evet, bu cümleleri kendiniz de tekrar ettiğinizde daha kolay dilinize alışacaktır arkadaşlar. Geben, vermek demiştik. Ich gebe dir mein Buch. Ich gebe dir mein Buch. Sana kitabımı veriyorum. Evet, şimdiki zamanda yani Präsens'ta çektik fiilimizi. Geben fiilini ben öznesine göre gebe olarak çektik. Dir sana demek. Das Buch kitap. Mein Buch benim kitap. Sein Buch onun kitabı. O da erkek olan bir özneye göre veya feminin bir eğer karakter olsaydı ihr Buch diyecektik. Cümlemiz ich gebe dir mein Buch. Sana kitabımı veriyorum. Ve geldik geben fiilinin prefikslerle, öneklerle kullanılması. Bu örneklerden bazıları ayrılabildiği gibi bazıları da ayrılmayabiliyor. Abgeben fiili ayrılabilen bir fiil. Teslim etmek, geri vermek, bırakmak anlamında. Ich muss mein Paket bei dir Post abgeben.
Ich muss mein Paket bei der Post abgeben. Postaneye paketimi teslim etmem gerekiyor veya postanede. Bei dediğimiz için datif kullandık, yani yer bildirdik. Nerede? Bei der Post. Normalde die Post ama bei prepozisyonu her zaman datif aldığı için der dedik. Bei der Post. Abgeben, vermek, teslim etmek, bırakmak anlamında dedik. Er hat seine Hausarbeit gestern abgegeben. Er hat seine Hausarbeit gestern abgegeben. Dün ödevini teslim etti. Hausarbeit, die Hausarbeit nasıl bir ev ödevi bu? Özellikle Weiterbildung, Fortbildung, ileri eğitim alan veya üniversite eğitimi alanlar için dönem sonunda veya kurs sonunda yapılması gereken tez ödevine die Hausarbeit denilmekte. Evet, Partizip 2'da hat gegeben, hat abgegeben olarak ele aldık. Öznemiz değişince de ihre Hausarbeit olarak, feminin olarak yazılabilirdi. Geldik aufgeben fiiline. Aufgeben bir şeyden vazgeçmek. Ich gebe nicht so leicht auf. Evet, auf öneki sona gitti. Ich gebe nicht so leicht auf. Aufgeben kolayca pes etmek, vazgeçmek. Kolayca pes etmem. Evet, geben fiilini ben öznesine göre, ich öznesine göre çektik. Ich gebe nicht so leicht auf. Kolayca pes etmem. Görüldüğü üzere aufgeben fiili trennbares Verb dediğimiz ayrılabilen bir fiil, prefikse sahip bir fiil ve auf öneki gerektiğinde cümlenin sonuna gitmekte. Ich gebe nicht so leicht auf. Geldik eingeben fiiline. Yani bir bilgi girmek ama nasıl bir ortamda? Bu dijital ortamda, bilgisayarda, tablette, web sayfasında. Bitte geben Sie Ihr Passwort ein. Bitte geben Sie Ihr Passwort ein. Lütfen şifrenizi giriniz. Bitte geben Sie Ihr Passwort. Neden Ihr dedik? Çünkü Passwort'un artikeli das. Das Passwort şifre demek. Bitte lütfen. Eingeben görüldüğü üzere ayrılabilen bir prefikse öneke sahip. Çünkü cümlenin sonuna gitti. Eingeben ayrılabilen trennbares Verb. O zaman kaldığımız yerden devam edelim. Eingeben dedik. Dijital ortamlarda bir şey yazmak, bilgi girmek. Ich habe die falsche Nummer eingegeben. Ich habe die falsche Nummer eingegeben. Yanlış numarayı girdim. Bakın haben'la kullandık geçmiş zamanda Partizip 2'da.
Die Nummer, numara demek, falsch, yanlış demek, eingeben, eingegeben olarak Partizip 2'da çekildi. Ich habe die falsche Nummer eingegeben. Yanlış numarayı girdim. Eingeben fiili de ayrılabilen bir fiil, trennbares Verb dediğimiz fiillerden. Dijital ortamda bir numara, bir şifre, bir pasaport, Passwort girerken eingeben kullanıyoruz. Übergeben kusmak anlamındaydı. Er hat sich nach dem Essen übergeben. Er hat sich nach dem Essen übergeben. Yemekten sonra kustu. Bakın das Essen yemek demek. Essen fiilinden farklı olarak bu bir isim. Das Essen nach dem Essen oldu. Das artikelından dolayı nach sonra demek. Er hat sich nach dem Essen übergeben. Zurückgeben ise geri vermek, iade etmek. Er hat mir mein Geld zurückgegeben. Er hat mir mein Geld zurückgegeben. O bana paramı geri verdi. Hat gegeben olarak yine çektik. Zurückgeben ayrılabilen bir fiil olduğu için ayrılabilen fiillerde Partizip zwei yaparken G eki her ikisinin arasına girmiş oluyor. Das Geld para, mir bana demek. Er hat mir mein Geld zurückgegeben. Geldik ausgeben fiiline. Ausgeben harcamak, para harcamak bir şey için örneğin veya dağıtmak. Ich gebe zu viel Geld für Kleidung aus. Ich gebe zu viel Geld für Kleidung aus. Giysilere çok fazla para harcıyorum. Evet, ausgeben fiili bir şey için para harcamak dedik. Zu viel çok fazla, das Geld para demek, die Kleidung kıyafet. Ich gebe zu viel Geld für Kleidung aus. O zaman devam ediyoruz. Vergeben. Vergeben affetmek, vermek. Örneğin ödül vermek anlamında veya affetmek. Ich kann dir diesen Fehler nicht vergeben. Evet, nicht dediğimiz için olumsuzluk kattık. Bu hatanı affedemem. Können fiili ebilmekti. Ben öznesine göre kann olarak çektik. Ich kann dir diesen Fehler nicht vergeben. Demek ki datifle kullanılıyor. Bakın dir dediğimiz için. Ich kann dir diesen Fehler, bu hata.
Ich kann dir diesen Fehler nicht vergeben. Dedik ve en çok kullanılan fiil olan machen fiiline geçtik. Almanca'da yapmak anlamında bir fiil bu. Anmachen olunca elektronik cihazları açmak için kullanılıyor. Anmachen, örneğin fırın, örneğin ışık, örneğin radyo, örneğin televizyon, bilgisayar, bunlar hep anmachen olarak kullanılabilir. Ausmachen yine aynı şekilde elektronik cihazları kapatmakta kullanılıyor. Aufmachen ise pencere, kapı gibi şeyleri açmak için kullanılıyor. Zumachen kapatmak, yine schließen olarak da kullanılabiliyor günlük hayatta. Evet, bu dördü anmachen, ausmachen veya aufmachen, zumachen, bunlar günlük hayatta machen fiiliyle ilgili en çok kullanılan ön ekli, prefiksli fiillerdi. Anmachen'la devam edelim. Açmak dedik elektronik cihazları. Lambayı açabilir misin? Kannst du das Licht anmachen? Kannst du das Licht anmachen? Das Licht ışık demek. Können fiilini kullandık yine. Ebilmek anlamında olan bir modal verbimiz. Modal verb varsa cümlede ayrılabilen fiiller ayrılmadan cümlenin sonuna yazılır. Anmachen'da olduğu gibi. Geldik ausmachen fiiline. Ausmachen kapatmak. Mach das Radio aus. Mach das Radio aus. Radyoyu kapat. Burada da imperatif yani emir cümlesi kullandık. Nasıl yapıyorduk emir cümlelerini? Mastar olan en takısını, Almanca'da bütün fiillerin mastar takısı en'dir. Türkçedeki mak gibi, mek gibi, yapmak gibi örneğin veya yüzmek gibi. Burada da en takısı var Almanca'da. O en takısını attık mı direkt fiilimiz imperatif hale dönüşmüş oluyor emir kipine. Mach das Radio aus. Ve geldik aufmachen fiiline. O da açmaktı. Kannst du das Fenster aufmachen? Kannst du das Fenster aufmachen? Pencereyi açabilir misin? Burada da du öznesine göre, sen öznesine göre cümleyi kurduk. Das Fenster pencere demek. Evet. Burada machen olarak ya çıktı ekranda. O bir önceki cümleden kalmış. Evet, können fiili ebilmekti. Das Fenster pencere demek ve aufmachen fiili ayrılmadan cümlenin sonuna yazıldı. Geçtik zumachen fiiline, kapatmak. Mach bitte die Tür zu.
Mach bitte die Tür zu. Kapıyı kapat lütfen. Lütfen kapıyı kapat. Evet, imperatif kullanmakta bir mahsur yok arkadaşlar günlük hayatta. Bitte kelimesini kullandıktan sonra, lütfen dedikten sonra emir cümlesi günlük hayatta zaten normalde de hepimiz Türkçe'de bunu kullanırız. Kapıyı kapat lütfen veya aç lütfen şeklinde bu bir saygısızlık olarak algılanmamalı. Evet, zumachen ayrılabilen bir fiil ve geçtik gehen fiiline. Gehen fiili gitmek. Yalnız başına kullanılınca gitmek anlamında los ön ekiyle kullanalım. Losgehen, yola çıkmak veya zurück ön ekiyle kullanalım. Zurückgehen, geri gitmek. Aus ön ekiyle kullanalım. Ausgehen, dışarı çıkmak. Yani bu evden dışarıya bir yemek yemek için veya bir randevu için çıkmak şeklinde düşünülebilir. Weitergehen, devam etmek. Evet, bunun haricinde de birçok önekle kullanılıyor ama çok meşhur olanlar, sıkça günlük hayatta kullanılan önekler, bu önekler. Gehen fiiline devam ediyoruz. Losgehen, yola çıkmak dedik. Losgehen, ayrılabilen bir fiil. Wir gehen um 8 Uhr los. Wir gehen um 8 Uhr los. Saat 8'de yola çıkıyoruz. Bakın ayrılabilen bir fiil olduğunu nereden anladık? Los sona gitti. Evet, buradaki um edatına da dikkat edelim. Saatlerde saatleri belirtirken hep um edatını kullanıyoruz. Um 8 Uhr, um 19 Uhr, um 7 Uhr hep um'u kullanıyoruz. Saatlerde kullanılan edatımız um edatı. Losgehen, trennbares Verb dedik, ayrılabilen bir fiil. Ve geldik dışarı çıkmak anlamına gelen ausgehen fiiline. Ich gehe heute Abend aus. Ich gehe heute Abend aus. Bu akşam dışarı çıkıyorum. Ausgehen ne dedik? Dışarıya çıkmak. Bu bir randevu için olabilir, bir yemek için olabilir. Der Abend akşam demek. Bütün günlerin artiklı da bu arada der. Ausgehen fiili de yine trennbares Verb dediğimiz ayrılabilen bir fiil. Bu prefikse sahip olan fiiller arkadaşlar kimisi ayrılabilir, kimisi ayrılamaz. Bunu daha önceki videoda, geçen haftaki videoda çok detaylı ele almıştık. Weitergehen. Lass uns weitergehen. Hadi, hadi devam edelim. Evet, weitergehen devam etmekte. Buradaki lassen fiili çok geniş bir anlama sahip.
7 tane farklı anlama geliyor lassen fiili. Bunu çok detaylı olarak lassen videosunda, lassen dersinde ele almıştık. Burada kısaca anlatıp yarım yamalak anlatmak yerine bu videodan sonra lassen fiilini ele almak, tekrar etmek çok daha mantıklı olacak. Çünkü çok önemli bir fiil. Modal verb olarak da kullanılabiliyor. İzin vermek anlamında da kullanılıyor. Evet, lass uns weitergehen. Lass uns Deutsch lernen. Hadi Almanca öğrenelim gibi farklı farklı şekillerde telaffuz edilebiliyor. Zurückgehen ise geri gitmek anlamında. Gehen fiili gitmekte. Zurück geri demek. Ich muss nach Hause zurückgehen. Ich muss nach Hause zurückgehen. Eve gitmem gerekiyor. Gitmek zorundayım. Gitmem lazım. Ich muss nach Hause zurückgehen. Müssen zorunda olmak. Nach Hause çok önemli bir kalıp. Eve doğru yönelirken nach edatını kullanıyoruz. Evdeyken zu Hause kalıbını kullanıyoruz. Bu Almancanın artık kemikleşmiş bir kalıbı. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Vielen Dank fürs Zuschauen. Bis zum nächsten Mal. Tschüss.